Bazı arabalar efsanedir. Bazıları ise karanlık bir tarihin taşıyıcısı. Ve bazıları yıllarca susar. Ta ki bir gün bir usta motor kapağını kaldırana kadar. bin dokuz yüz seksen yedi yılında Ferrari, Enzo Ferrari'nin ölümünden önceki son başyapıtını dünyaya tanıttı. Ferrari F kırk, tamamen karbon fiberden yapılan ilk süper araba. Dünyada sadece bin üç yüz on beş adet üretildi ve bu arabalardan biri yıllar sonra bir diktatörün oğlunun koleksiyonundan çıkacaktı. Kuveyt, Orta Doğu'nun en zengin ülkelerinden biri. Lüks villalar, ithal spor arabalar, Rolex vitrinleri. Ama iki Ağustos bin dokuz yüz doksanda Irak işgaliyle her şey değişti. Sokaklarda tanklar, evlerde yağma başladı ve o arabaların bir kısmı Kuveyt'ten bir daha dönmemek üzere çalındı. İşte o çalınan araçlardan biri Ferrari F kırk. İddialara göre Kuveytli bir iş insanına ait olan bu araç Bağdat'a gizlice getirildi. Kimin eline geçti derseniz Saddam Hüseyin'in oğlu Uday Hüseyin. Uday sıradan bir diktatör oğlu değildi. Psikolojik dengesizlikleri, saplantılı öfkesi ve lüks düşkünlüğüyle tanınıyordu. O sadece Ferrari kullanmazdı. Onu sürerken insanlara korku da salardı. Sokaklarda Ferrari'siyle aniden belirir, bazen sadece egzoz sesiyle Bağdat'ı inletirdi. Ferrari F kırk onun kendi halkına karşı üstünlük sembolüydü. iki bin üç yılında Amerikan güçleri Irak'ı işgal ettiğinde Uday ve kardeşi Kusay öldürüldü. Malikaneleri yağmalandı, garajları açıldı. Ama Ferrari F kırk ortada yoktu. Onunla birlikte birçok lüks otomobil ve koleksiyon parçaları sırra kadem bastı. Yıllar boyunca araba koleksiyoncuları bu özel F kırkı konuştu. Bir Iraklı iş adamının elinde olabilir. Suriye'ye kaçırılmış, yedek parçalara ayrıldı şeklinde söylentiler duyuluyordu. Ama gerçek hiç kimsenin tahmin etmediği bir yerdeydi. Bir gün İstanbul'un sanayi bölgelerinin birinde küçük bir tamirhanede yıllardır çalışmayan bir Ferrari F kırk alındı. Motor arızalıydı. Kaportası yıpranmıştı ama hala bir efsaneydi. Tamir ustası motor kapağını kaldırdı. İç numaraları kontrol etti ve o an tüm hikaye değişti. Şasi numarası İtalya'daki Ferrari arşivlerinde hala kayıtlıydı ama yanında kırmızı bir işaret vardı. Stolen Kuwait bin dokuz yüz doksan bir. Araç Interpol listesine göre yirmi yıldır çalıntıydı ve şimdi İstanbul'daydı. Türk yetkililer hemen harekete geçti. Araç geçici olarak mühürlendi. Kuveyt'le iletişim kuruldu. Haber kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. Saddam'ın oğluna ait kayıp Ferrari İstanbul'da bulunmuştu.
Araç üzerinde sahiplik tartışmaları başladı. Kuveytli orijinal sahibi mi, onu yıllarca saklayan Iraklı koleksiyoncu mu, yoksa araç yıllar sonra bir müzeye mi ait olmalıydı? Ama bir şey kesindi. Bu araba artık sadece bir Ferrari değildi. Bir savaşın, bir rejimin, bir adamın çöküşünün sembolüydü. Yıllar süren incelemeler, resmi yazışmalar, diplomatik notalar, Ferrari adeta bir suç delili gibi incelendi. Interpol, Kuveyt, Türkiye ve Ferrari İtalya arasındaki yazışmalar, ama zaman anıları siler gibi belgeleri unutturur. Ferrari İstanbul'da özel bir atölyeye alındı. Kaportası orijinal kırmızı tonuna sadık kalınarak boyandı. Motoru Ferrari mühendisliğine sadık kalarak yeniden canlandırıldı. Hiçbir parça uydurma değildi. Araba sanki kendi geçmişine saygı gösterircesine sessizce ayağa kalktı. Ama bu bir geri dönüş değildi. Bu gömülmüş bir hayaletin mezar taşını parlatmaktan başka bir şey değildi. Çünkü Ferrari'nin plaka alma şansı yoktu. Kayıtlar hala açık. Stolen Kuwait. Ve böyle bir araç hiçbir ülkede yasal olarak trafiğe çıkamazdı. iki bin on beşte İstanbul'da sadece beş kişinin davet edildiği özel bir müzayedede F kırk sessizce el değiştirdi. Ne açık bir fiyat vardı ne de kazananın ismi açıklandı. Ama kulislerde dolaşanlara göre araç ismi bilinmeyen Orta Doğulu bir koleksiyoncuya satılmıştı. Yalnızca bir kez özel bir kargo uçağıyla İstanbul'dan çıkarılırken görüntülendi. Bugün o Ferrari'nin nerede olduğu hala bilinmiyor. Resmi kayıtlarda görünmüyor. Sosyal medyada tek bir fotoğrafı bile yok. İddialara göre Dubai'de özel bir yeraltı garajda ısıya ve neme duyarlı bir cam fanus içinde saklanıyor. O artık bir otomobil değil. O bir sır. O bir tarihi belge. Savaşın izini taşıyan metal bir zaman kapsülü ve belki de hiçbir zaman yeniden sürülmeyecek. Ferrari F kırkın iç aynasında hala güneş yanığı izleri duruyor. Direksiyon simidi zamana yenilmiş ama motor, motor hala sağlam ve o motor bir gün yeniden çalışırsa sadece asfaltı değil geçmişi de titretecek. Bir araba, bir rejimin, bir diktatörün ve bir halkın anısını nasıl taşır? Uday Hüseyin'in kayıp Ferrari'si bulundu, restore edildi ve sonra tekrar kayboldu.